Cumhuriyet Başsavcılıkları ile Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Daire Başkanlığı ve İstihbarat Başkanlığı Konya merkezli dokuz ilde FETÖ'ye yönelik operasyon başlattı. FETÖ'nün askeri mahrem yapılanması içerisinde faaliyet gösterildiği belirlenen yirmi şüpheli yakalandı. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından açıklamasında şu ifadelere yer verdi. dokuz ilde FETÖ'ye düzenlediğimiz operasyonda aralarında kamu personelinin de bulunduğu yirmi şüpheli yakalandı. Cumhuriyet Başsavcılıkları ile Emniyet Genel Müdürlüğü TEM Daire Başkanlığı İstihbarat Başkanlığı koordinesinde Konya İl Emniyet Müdürlüğü TEM Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışma sonucunda Konya merkezli İstanbul, Kocaeli, Hatay, Gaziantep, Kayseri, Kahramanmaraş, Ankara ve Manisa'da düzenlenen operasyonlarda şüphelilerin FETÖ'nün askeri mahrem yapılanması içerisinde faaliyet gösterdikleri belirlendi. Valilerimizi operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarımızı ve operasyonları gerçekleştiren Konya İl Emniyet Müdürlüğümüzde kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Milletimizin birlik beraberliğine, devletimizin bütünlüğüne, vatandaşlarımızın huzuruna ve refahına kastedenlere karşı mücadelemiz sürecek.